Pomeranian cinsi köpek alırken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu ırk şu an dünyanın en çok aranan, en popüler köpeği. Dolayısıyla biraz orijinal olduğundan emin olmamız lazım. Çok kırmaları var, başka ırklarla çiftleşmiş olanları var. Sonuçta bir Pomeranian alıyorsak bunu işte neşesi, eğitilebilirliği, ev içindeki uyumu yüzünden alıyoruz. Köpeğimizin orijinal olmadığı takdirde bu özelliklerden bazılarına sahip olmayacağını bilmemiz, düşünmemiz ve dolayısıyla orijinal bir Pomeranian almaya dikkat etmemiz lazım. Orijinalliğin özelliği nedir? Pomeranian tüy yapısı çok sık bir köpektir. Tüylerini böyle araladığınızda bakın derisine ulaşamazsınız. Yani derisini hiçbir zaman göremezsiniz. O kadar yoğun bir tüy tabakası vardır. Eğer köpeğimiz orijinal olmazsa tüyleri daha seyrektir ve hemen şöyle araladığınızda derisini görebilirsiniz. Bu köpeğin orijinal olmadığını bize gösteriyor. Aynı zamanda surat yapısı Pomeranian ırkında çok önemli. Burun kısa olmalı. Bu şekilde yandan baktığınızda uzun bir burun olmamalı, kısa bir burun olmalı. Ve yüz yapısı köpekten çok böyle ayıya benzer bir suratı vardır orijinal Pomeranianların. Kulakları kafasının içine gömük şeklindedir. Kulaklar kafadan böyle çıkmış ve dik vaziyette ise gene köpeğin orijinal olmadığına dair bir belirtidir bu. Pomeranian'da en çok dikkat etmemiz gereken özellikler fiziksel olarak bunlar.